Buyurun abi.
Selamünaleyküm hocam. Ben Fransa'dan Ahmet Özpınar. Biraz heyecanım var, kusura bakmayın hocam.
Canını sağ olsun abi. Buyurun.
Aşağı yukarı 5-6 yıldır hocam videoda tanıdım sizi. Ben bayağı etkilendim. Sadece hocam şu son günlerde olan şeylerinizden bu öbür cemaatle alakalı var ya hocam.
Hı hı.
Pek fazla onların sizin sorularınıza cevap veremediğini gördüm. Bence fazla uzatmaya da gerek yok. Belki bana diyeceksiniz, daha önce de dinlemiştim, sürekli dinliyorum ya. Böyle arkadaşlar yani gelmesin diye, ama ben yine de geleceğim inşallah.
<laughs> Hoş geldiniz Ahmet abi. Baş göz üstüne geldiniz.
Hocam bir sorum daha var. Soru değil daha doğrusu.
Buyurun, dinliyorum.
Bir rüya gördüm hocam. Rüyamda Peygamber Efendimiz'i gördüm. Ama sohbeti eden sizdiniz hocam. Böyle bir rüya gördüm. Aynı bu rüyayı yeğenim, İngiltere'de yeğenim Musa var. Aynı o da geçen gün bana söyledi. Aynı o da öyle bir rüya görmüştü hocam.
Şeyh uçmaz mürit uçurur diyorlar ya, işte aynen bu. <laughs> Şimdi bakın, bu Türkiye'de çok yaygındır. Bunu Allah için söylüyorum. Ben sizin hani iyi niyetle söylediğinizi de biliyorum. Hoş geldiniz, başım gözüm üstüne geldiniz Ahmet abi. Çok da memnun oldum. Yani bana göre bu süreç uzamasın dediniz. Tabii ki herkes fikrini söyleyecek. Baş göz üstüne. Ben şu tip insanlar gelmesin diyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Hocam ama asıl <clears throat> sorunuza cevap veremediler yani. Bu şeyden dolayı. Asıl sorular cevap gelmedi.
Evet.
Mevlana diyor, ne bileyim IŞİD diyor. Başka yerlere gidiyor yani.
Doğru, doğru. Doğru. Şimdi şöyle, doğru.
Asıl soruya cevap veremediler yani.
Şöyle, şimdi ben buraya bence gelmeseler iyi olur dediğim insan tipi şu, siz değilsiniz. Şu. Şimdi bazı insanlar geliyor buraya, hocam konuşmasanız içeri girmeseniz, hocam işte şöyle yapmasanız. Ya arkadaş, bak anlatıyorum, bu davanın bir tabiatı var. Ben konuştuğum için içeri girmiyorum. Kim olursa olsun tevhid davetini yaparsa ve bu tevhid davetini bireysel, kapitalist bir davetten çıkarıp bir cemaat davetine dönüştürürse, yani tevhid bir güç haline gelirse sistem buna zulmeder. Şimdi haliyle ne yapayım? Ben tevhid davetini mi bırakayım? Yoksa tevhid davetini YouTuber'lığa mı dönüştüreyim? Yani hani herkes evinde otursun, namazını kılsın, Allah'ı birlesin mi diyeyim. Şimdi ikisini yapamayacağıma göre bu tip şeyleri söylemek sadece bir davetçinin azmini kırar. Ya ben cezaevinde de mesela bazı komşularım bana şey derlerdi genelde. Ya hocam sana dışarıda ihtiyaç var. İşte toplum bak bu halde, senin burada ne işin var? Ben derdim ki abi bak, Rahman'ın kulları birbirlerine güzel şeyleri tavsiye ederler. Sabret, sebatkar ol, Allah'ın dinine devam et. Bunu söylerseniz ben bundan razı olurum. Ama bu tip şeyler insanın azmini kırdığı için mümkünse bana böyle şeyler söylemeyin çünkü şey yapıyorum. Ama sen bana şu an bir fikrini söylediğin için ben bundan memnun olurum. Yani insanların sonuçta tevhid daveti benim babamın malı değil. Bu davetin maslahatı ne, mefsedeti ne? Herkesin bu konuda bir fikri varsa, bir düşüncesi varsa bunu söyleyebilir. Hani yanlış anlaşılmasın diye orasını düzeltiyorum. Bu Şeyh Uçmaz Mürit Uçurur meselesine gelince.
Şimdi bakın bizim Türkiye'de şöyle bir problem vardır. Öncelikle bu görmüş olduğunuz rüyadan ötürü Allah hayretsin. Umarım Allah Celle Celaluhu beni sizin zannınızdan daha hayırlı bir adam haline getirir. Sizi de benimle ilgili hüsnü zannınızda utandırmaz. Buraya kadarı tamam ama hocalarla ilgili görmüş olduğunuz böyle bazı güzel rüyalar olabilir. Veya işte hocalarla ilgili mesela adam bir şey anlatıyorum ben adama. Adam geliyor oturuyor mesela bir şey anlatıyorum. Dinliyor dinliyor beni. Subhanallah hocam ya diyor. 3 senedir diyor bu mesele benim kafamı kurcalıyordu. Sanki diyor benim kalbimi okudunuz. Söylediklerinizle diyor bütün sıkıntı. Ya niye adamı uçuruyorsun? Niye adamı uçuruyorsun? Yani Allah senin derdini o adama ayan etmişse adam bilmiyor. Allah o an ona diyelim ilham etti ve adam konuştu. O adam bilmiyor bunu. Ama şimdi sen adama bunu söylediğinde adam da aynanın karşısına geçiyor diyor herhalde <laughs> var bende bir şeyler. <laughs> Yani bu kadar insan yanılmayacağına göre herhalde bende de var bir numara, bende de var bir keramet diyor. Bir bu taraftan hocalar zehirleniyorlar. Yani birincisi bu. İkincisi de şimdi biz abilerle de bazen aramızda oluyor. Bizim ihtiyar Mehmet abi burada mı bilmiyorum şu an burada. Şimdi mesela diyelim ki bir yere giriyorum, çanta var elimde. Adam hocam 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 diyor çanta. Ya benim elim tutuyor elhamdülillah bak. Allah bana sağlık vermiş, güç vermiş. Yani kendi çantamı öbürü arabanın kapısını açmaya çalışıyor falan. Öbürü size minder koymaya çalışıyor. Şimdi bir yerden sonra da siz de diyorsunuz ki yani herhalde ben normal bir adam değilim. Normal bir adam olsam bu kadar insan yani bu kadar şey yapmaz. Bak birbirimizi seveceğiz. Birbirimizi sayacağız ama her zaman söylüyorum bu tek taraflı olmayacak, karşılıklı olacak. Yani ben seni seveceğim, sen de beni seveceksin. Ben sana saygı göstereceğim, sen de bana saygı göstereceksin karşılıklı. Fakat birbirimizi uçurmayacağız. Yani adam mesela diyelim ki artık öyle bir oluyor ki, mesela biraz önce bir şey söyledin ya bu hocalar cevap vermiyorlar diye. Bunun bir nedeni var. Adamların ayarları bozuldu. Çünkü kimse itiraz etmemiş bugüne kadar adamlara. Kimse bir şey söylediklerinde delil istememiş bu adamlardan. İşte biri bir soru sorduğunda bütün sistem çöktü. Bütün ayarları bozuldu. Biz de kendi hocalarımıza bunu yapmamalıyız. Saygılı olacağız karşılıklı, sevgi olacak karşılıklı. Ama şimdi ben bir rüya gördüm, örnek veriyorum. Güzel bir rüya, işte içinde peygamberimiz var aleyhissalatü vesselam. Hamd edeceğim Allah'a. Secdeye kapanacağım, diyeceğim ki Allah'ım sen hocaya yardım et, ayağını sabit kıl, günahlarını bağışla. Onu bizim zannımızdan daha hayırlı bir adam kıl. Buraya kadarı çok güzel. Ama şimdi düşün her hafta bana 5 tane adam seni peygamberle beraber gördüm dese bir yerden sonra artık ben de diyeceğim şöyle herkes bir vaziyet alsın. Yani <laughs> hoş geldin Ahmet abi, baş göz üstüne geldin. Eyvallah.